Merhaba arkadaşlar, ben EGOLİŞOV. Bugün sizlerle birlikte Haribo şekerlerinin tadını tahmin et challenge yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Migros'tan aldığımız dev gibi Haribo'muz var. Sizin için aldık. Ve yine gözümüzü maskeyle kapatacağız. Ve ben bunların hepsinin tadını tam bilmiyorum. Şimdi biraz tadıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tadıp geldim. Bu arada sesim biraz kötü gelebilir. Biraz hastayım da. Ve bu arada şimdi gözümüzü bağlayacağız. Yani kapatacağız maskeyle. Onun için gördüğüm şey olmasın diye hemen kameramana veriyorum. Takıyorum. Şöyle. Evet. Aldım. Bakın arkadaşlar. Aromasını görüyor musunuz? Şöyle. Şimdi tadıyorum. Hmm. Bu aldığım portakallı.
Doğru.
Yes. Evet arkadaşlar, şimdi yine gözlerimi kapattım. Ve şimdi tatmadıklarımı kam- kameraman bana verecek. Bunun neli olduğunu zaten ben tahmin ediyorum.
Görüyor musun?
Hmm. Ananaslı.
Hayır.
Anam.
Tekrar düşün.
Çilek.
Doğru. Şimdi çöpünü bana ver. Koyalım. Gözlerini kapatsın. Görmüyorsun değil mi?
Hı hı.
Hmm. Limonlu.
<laughs> Yanlış.
Kola.
Doğru. Gözlerini açabilirsin. Bunları zaten son iki tane kaldı. Artık birisi. Ama şaşırtmacılar gelebilir bunlardan.
Hmm.
Evet.
Evet arkadaşlar, son ilk şekerimiz kaldığı için gördüğünüz gibi zaten ne olup olduğunu bildiğimiz için limon ve ananas kalmıştı. Onun için biz bayağı bir koyduk öyle. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Bu arada arkadaşlar bir şey demeyi unutmuşum. Biz böyle şekerlerimizi yiyoruz ama siz sakın böyle bizim gibi fazla şeker yemeyin. Biz sizin için alıyoruz, tadıyoruz. Siz de ama siz sakın fazla şeker yemeyin. Sonra dişleriniz falan çürür. Çürür. Her şeyin fazlası zarardır. Şimdi asıl videoya geçebiliriz. Bu arada arkadaşlar ve kanalımıza abone olup like atıp yorum atıp ve paylaşmayı da unutmuyoruz. Şimdi
Başlayabiliriz.
başlayabiliriz.
Gözlerini kapat.
<laughs> Dur, kapatamadım. Gördün mü? Başka bir tane ver.
Tamam.
Portakallıydı.
Hayır.
Hı.
<laughs> Yanlış görmüşsün.
Kameraman beni kandırabilir böyle.
Evet.
Aynılarından birkaç tane daha verebilir.
Çünkü diğerine ananaslı ve limon kalmıştı.
Kokusundan anlamaya çalışacağım.
Hayır, görürsün.
Görmedim, görmedim. Uzak gördüm. Nasıl anladım. Kokusundan anladım. <laughs> Limonlu.
Hile gibi bir şey yaptın ama ya. Neyse, bu sefer ne yapalım?
Dur bir vermesene ya.
Tamam.
Bu maske beni rahatsız etti. Başka bir tane alacağım.
Maske yapıyorsun.
Aslında maske maskedir. Ne farkı var ki arkadaşlar?
Aynen.
<laughs> Bir daha.
Hadi.
Arkadaşlar sizi bir kere uyarmıştık. Ee, bir kere daha uyarayım dedim ben şimdi. Maskenizi takmayı unutmayınız. Şimdi biraz kısalttım. Okul, özellikle de okullara giderken takıyorum. Yani ben gözüme takıyorum.
Peki sen kaçıncı sınıfsın Egemen?
Şimdilik söylemeyeceğim. Tamam mı? Şimdilik söylemeyeceğim.
Burada adın da belli oldu. Kusura bakma.
Şimdi arkadaşlar e, ben şu anlık şimdi söylemeyeceğim. Diğer videoda söylerim. Siz bu videoya like atın ve abone olun, bizim için yeter. Ve diyeceğim şey de sınıf, kaçıncı sınıf olduğumu yorumlarda belirtin. Doğru bil, doğru bilene teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hem kaçıncı sınıf olduğumu yorumlara yazın hem de şubemi yazın. Çok zor. Bir de şimdi ben tamam dur.
Gözlerini kapat artık. Yeter. Yeter.
Son bir şey daha diyeceğim. Ve arkadaşlar şimdi ben sınıfımdaki birinin ismini tutacağım.
Hayır hayır.
Onu tahmin edin.
Hayır.
Tamam tamam.
Gözlerini kapat.
Evet.
Az önce belirlediğim bir şeyi seçeceğim.
Tamam.
Hatta göstereyim arkadaşlara da.
Dur.
Maske hayır.
Koparmak istiyorum.
Hayır.
Hadi. Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet, gözlerini tam kapat. Bu kaç?
Ee, iki.
Görüyor musun?
Yok, görmüyorum.
Tekrar yapıyorum. Ee, bu sayı kaç?
Beş.
İki, tamam.
<laughs>
Şimdi koklamak yok.
Tamam. Ha, koklamamak için burnuma toka bile takarım.
<laughs> Az önce yaptın ama.
Hı. Ne yaptım?
Kokladın.
Ama artık bir daha koklamamak için.
Tamam.
Kola.
Doğru. Şimdi şunu alalım.
Yarım yedim.
Aynen, çok şeker zararlı. Tekrar atıyorum.
Evet, ben de doymaya başladım.
Şşş. Attım.
Bunu şimdi tahmin edeyim mi?
Hı.
Ananas. Ananas da şimdi anladım.
<laughs> Burada birazcık su.
Yapmandan anladım.
Şekerlere doyamıyorsun.
Hmm, ne yapayım?
Ay ben bana beni rahatsız etti. Ben en iyisi böyle kapatayım. Ama görmem.
Tamam, burada bütün şekerlerimizin hepsinin tadına baktın. Ben son bir kere bir şey daha vereceğim, ondan sonra videoyu kapatalım.
Hı hı.
O zaten on dakika oluyor neredeyse.
Hı.
Yüklemesi zor olacak. Gözlerini kapat.
Dursana.
Aa, Egemen.
<laughs>
Hmm, hangisini seçeyim? Tamam, biz seçtik. Sen de gözlerini kapatabilirsin artık. Gözlerini kapat.
Bir dakika. Şöyle yapmak beni rahatlatıyor da ilk bir yapayım bir.
Ay, yanlışlıkla göründü. Şunu neyse tekrar değiştirelim. Gözlerini kapat.
Ama bu arada bir şey deneyeceğim.
Yeter, hızlı hızlı. Egemen hadi. Burada eğer e, bu videoya beş like gelirse, çok yükseltmeyelim, gelmeyebilir.
Son son.
beş like gelirse TikTok hay bence beş olsun, diğerine on like yaparız.
Yok, on like gelirse on like, on like.
beş like gelirse TikTok hayat hilelerini deneyebiliriz.
Evet de şimdi bir de TikTok yok.
TikTok yok ama Instagram var. O zaman Instagram hayat hileleri.
Hmm. Hmm.
Başlayalım mı?
Evet, bir sonraki bir sonraki videomuzda birazdan yeni bir tane daha video atacağız. Onu da izlemeyi unutmayın. Onu Instagram videosu yaparız.
Aynen.
Böyle bakarız bakarız bir biz ararız böyle buluruz bir şeyler. Onları deneriz.
Aynen.
Ama Instagram'da genelde öyle şeyler çıkmıyor ama sen bulursun Instagram ustası.
<laughs>
<laughs> Bir de şey, son bir şey bak son. Arkadaşlar biz bir kere kağıt hareket ettirme hilesini yapmıştık ya. Onu bir de bundan yapmayı deneyeceğim. Evet.
Bence bu sefer olmayacak. Niye seçim öyle bir soru? <laughs> Oldu.
Oldu mu?
Buraya kadar geliyor üflediğinizde. <laughs> Tamam, videoyu farklı yerlere çevirdim. Egemen, elimdekini tahmin edebiliyor musun?
Tamam hadi. Hmm. Hmm.
Egemen hadi be. <laughs>
Kola.
Tamam, şimdi gözlerini yine kapat. Ben sana vereceğim. Aa, elim çizildi. <laughs>
<laughs>
Görmüyor musun şu an sen?
Evet, gelmiyorum.
<laughs> Ya Egemen.
<laughs> Ne yapayım, canım gözümü açmak istedi. Aslında zaten ben görmüştüm ve ben çilekli şey, şeyler sevmem.
Ne?
Evet.
Ama çileği seviyorsun.
Ama çilekli şeyleri sevmiyorum.
Ne?
Arkadaşlar şuna bir şey deyin.
<laughs> Şimdi gözlüğünü takabilirsin artık. Ben her şeyi atmaya alıştım artık.
He.
Evet.
Video çok eğlen.
Videonun sonuna geldik.
Video çok eğlenceli, coşkulu, güzel bir video oldu.
Hile dolu oldu bir kere.
Evet.
Yine Egemen yapacağını yaptı. Burada EGOLİŞOV'un da adını öğrenmiş oldunuz.
Evet.
<laughs>
Gerçekten gerçekten adım Egemen'di.
Evet zaten yani EGOLİŞOV da gidip yani Mehmet olamaz.
Kanalımın yani ya EGOLİŞOV bence en mantıklısı.
<laughs> Yani.
Çok güzel bir isim de oldu.
Evet, kanalın adı güzel. Umarım başarılarının devamı olur. Umarım çok güzel abonelerimiz gelir.
Bu arada arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bu arada şey ne diyecektim ya?
Artık kapatalım videoyu. Diğer videoya geçelim.
Dur dur dur. İlk düşüneyim ya. Ne diyeceğimi unuttum.
Egemen hadi.
Ee, <laughs> hatırladım. Arkadaşlar şey e, kanalımın simgesi neden Brawl Stars diye sorarsanız seviyorum.
<laughs> Ya da bence şey Egemen senin suratını yapabiliriz.
Oynamayı seviyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi bekleyin. iki dakikaya suratımı yapalım simgeyi. Ondan sonra da diğer Instagram mıdır, TikTok mudur hayat hilesine geçeceğiz.
TikTok'u biz sevmiyoruz. Şimdi gerçekçi söyleyelim.
Evet.
Biz YouTube Shorts ve Instagram Reels seviyoruz. Şimdi bu bir gerçek olsun.
Evet.
Yani
TikTok bir de zararlı bir uygulama. Haberlerde hep çıkıyor.
aynen. İşte ama çok kullanıcısı var biliyor musun Egemen?
Hmm.
Neyse çok video uzadı.
Evet.
Artık biz kapatıyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Ah, Egemen tamam artık.
<laughs> Bir de sınıf ve şubemi söylememiştim ya. Şimdi söyleyesim geldi.
Hayır, diğer videoda, diğer videoda.
Yorumlara yazarak. Diğer videoda mı söyleyeceğim?
Şşş. Evet.
Tamam.